Hepinize merhaba. Bu videoda sizlere diyet yaparken hangi meyveleri ne kadar tüketebiliriz bunları anlatmak istiyorum. Meyvelerde meyve şekeri dediğimiz fruktoz var. Fruktoz insülinle reaksiyona girmediği için kan şekeri dengesini bozmaması açısından zararsız olarak düşünülse de belli bir miktarın üzerinde yağ olarak depolanır. Bu miktarda on beş gramdır. Yani on beş gramın üzerinde fruktoz aldığımız zaman karaciğerde yağ olarak depolanır. Ayrıca bazılarınız e, meyve yedikten sonra daha çok acıkıyorum şeklinde bir şey söyler. Bu gerçekten doğrudur. Çünkü fruktoz tokluk hormonu olan leptinin baskılanmasına neden olur. O nedenle meyveleri bir proteinle yemenin bu etkiyi ortadan kaldıracağı vurgulanmaktadır. Bazı kişilerde özellikle meyve yedikten sonra bir açlık hissinin olmasının nedeni de bu leptin hormonunun baskılanmasıdır. Şimdi madem on beş gram fruktozun üzerine çıkmak çok doğru olmadığına göre ben meyveleri özellikle diyet yapanlar için üç bölüme ayırdım. Bir, beş gram fruktozun altında olanlar, işte beş ile on gram arasında olanlar ve on gram, on gram fruktozun üstünde olanlar. Doğal olarak on gram fruktozun üzerinde olanları biraz daha ölçülü tüketmek gerekiyor. Şimdi beş gramın altında olan meyveleri sıralarsak, kayısı, kayısının tanesi sıfır virgül üç gram, yani bir gramın bile altında. Kızılcık eskiden çok e, tüketilirdi. Şimdi bir tek isimlerde kaldı. Hatta tü-, türkülere bile e, konu olmuştur kızılcık. Bir kasesi, yani bir porsiyon gibi düşünün, bir çorba kasesi e, yarım gram. Bu da oldukça fruktozu çok çok düşük bir meyve. Mandalin bir adedi iki gram fruktoz içeriyor. E, nektarin yine bir tanesi iki gram. Şeftali bir tanesi iki gram. Greyfurt bir tanesi iki gram. Oldukça gördüğünüz gibi e, düşük e, fruktoz içermesi açısından bunlar beş gramın altındaki meyveler diyet sırasında rahatlıkla tüketilebilir. Portakal üç gram fruktoz, orta boy bir portakal. Gördüğünüz gibi beş gramın altında oldukça fazla meyve var. Çilek, kivi, ananas, erik, vişne bir kasesi dört gram. Karpuz bir porsiyon gibi düşünün, iki kalın dilim beş gram. Ayva beş gram.
Erik için de dikkatinizi e, çekiyorum. Bir adedi iki gram. Yani demek ki eriği de çok sınırsız tüketmemek gerekiyor on beş gram hesabına bakacak olursak. Şimdi beş ile on gram arasında ise muz, orta boy bir muz altı gram, kavun bir porsiyon, yarım dilim kavun gibi düşünebiliriz, altı gram, kiraz bir kasesi yaklaşık on beş tane falan vardır içinde, on beş yirmi tane, yedi gram, yaban mersini türevleri yedi gram, elma, orta boy bir elma on gram. Yani gördüğünüz gibi elma da çok çok tercih edilen bir meyve ama çok düşük değil fruktoz oranı. on gramın üzerinde fruktoz içerenler ise incir, maalesef bir adedi yirmi gram, oldukça yüksek. Yemeyeceğiz mi? Tabii ki yenir ama çok sınırlı tutmak lazım. Zaten bir tane büyükçe bir incir e, günlük kapasiteyi aşıyor. Üzüm bir salkım on beş gram. E, tropikal meyvelerden olan e, mango ve diğer tropikal meyvelerde on altı gram. Diyet yaparken tropikal meyve tüketilmesi gerçekten önerilmiyor. Armut da e, bir orta boy armut, armut on iki gram. Halbuki armutun lif oranı da yüksek. Buna göre biz e, sonuçta e, diyet yaparken daha çok beş gramın altında çok sayıda meyve olduğu için bunlardan tüketmemiz çok daha akıllıca olacaktır. Şimdi bir de tabii ki lif içeren meyveleri de bilmek gerekiyor. Yani hem beş gram fruktozun altında olan meyveler hem de bol lifli meyveleri tükettiğimiz zaman bunların antioksidan kapasiteleriyle de yağ yakımına bile e, faydalı olur. Bunlar ise bütün narenciyeler, elma, nektarin, şeftali ki nektarin ve şeftalide çok düşük fruktoz vardı. Muz, portakal, kiraz, greyfurt, ananas, çilek, kayısı, mandalina, böğürtlen, armut ve erik. Bunlarda bol miktarda lif var. Yüksek lif içeriği olan meyvelerin yine porsiyonunda beş gramdan az fruktoz içerenleri tercih etmek çok daha uygun olacaktır. Bu videoda size diyet yaparken hangi meyveleri ne kadar yiyebileceğinizi toplam fruktoz miktarlarından anlat, anlatmaya çalıştım. Videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.